Abi öncelikle tebrik ederim.
Teşekkürler.
Üst üste iki sezon, buraya geçen sezon gelmişsiniz ve Fenerbahçe olarak biz her sezon şampiyonluğa oynayacağız dedin ve oynanan iki sezon, iki şampiyonluk. Neler söylemek istersin?
Zaten NBA 2K takımımız Türkiye'de ve Avrupa'da böyle dominant bir takımdı. Onun öyle olduğunu daha önceki senelerde de söylemiştik. Dolayısıyla Türkiye Ligi'ne hem çok önem veriyoruz hem de buranın favorisi olduğunu farkındayız. Yenilgisiz bir şekilde ligleri tamamlamak, Türkiye'de her zaman e-sporun lokomotif takımı olduğumuz gibi NBA 2K'de de bu şekilde devam etmek istiyoruz. Süreklilik bizim için çok önemli. Dolayısıyla dediğin gibi üst üste ikinci defada da şampiyon olmak bizim için zaten Türkiye Espor Basketbol Ligi önemliyken önemini daha da arttırıyor. Umarım gelecek sezonlarda da şampiyon Fenerbahçe olabilecek. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Bir de kupayı teslim alırken o zaman aslında mı söylemeliydim bilmiyorum ama kupayı bugün yine oyuncular adına alıyor olacağım. Çünkü başarı onlarındır. Onların başarısı için ben de tüm oyuncularımı tekrar tebrik ederim.
Biz de tebrik ederiz. Bir de ben Mecit Can transferine değinmek istiyorum. Yani geçen senenin finalinde Galatasaray'a karşı oynadığınız Mecit ki çok sorun da çıkarmıştı. Bu sene Mecit'i alarak aslında lig dinamiklerini de Fenerbahçe'nin tamamen kendi sezonuna, kendine burada dahil etti. Mecit transferi alakalı böyle bir iki cümle daha alırsam çok sevinirim.
NBA 2K ekosisteminde Fenerbahçe hakikaten Türkiye'deki dominant bir takımdı ama Mecit de zaten Türkiye'de tanınan bir oyuncu olduğu gibi Avrupa'daki diğer takımların da hep böyle transfer gündeminde olan ve de takımlarına eklemek istedikleri kişilerden biriydi. Biz sadece Türkiye'deki böyle kadromuzu güçlendirelim anlamında değil, Mecit'i de alarak Avrupa'da da her zaman şampiyonluğa oynayan takım olma hedefimizi birazcık daha geliştirdik. Takıma rotasyon şansı verdik. Bence başarılı da olduk.
Abi tekrardan tebrik ederim.
Sezonu, hatta seneyi kapattık.
Evet abi, seneyi kapattık.
İlk yaptığımız sezonu da gene Fenerbahçe galip tamamlamıştı. İkincisinde gene Fenerbahçe kazandı. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi.
Teşekkür ederim.
Kupalarını teslim edelim. Başarınızı devamlı bekliyoruz organizasyon olarak. Fenerbahçe bizim için çok kıymetli, diğer takımlarımız gibi. Ama Türkiye'de hem takım olarak hem oyuncular olarak gösterdiğiniz başarıları hem yurt dışındakileri de takip ediyoruz. Buradakileri de takip ediyoruz. Başarınızın devamını diliyoruz. Gelecek sene daha kalabalık bir takım sayısıyla farklı bir organizasyonla değişik sürprizlerimiz olacak. İnşallah seneye de birlikte organizasyona devam ederiz.
Biz de hırslıyız. Lige önem veriyoruz hakikaten daha önceden de söylediğim gibi. Umarım seneye de şampiyon olabileceğiz.